Süper Bulmaca'da yılbaşı coşkusu.
Bari bir tut kendini iki dakika.
Tamam, bundan sonra söz.
Dört tane yarışma kazanmışsın.
Çok özür dilerim.
Bir tut kendini.
iki bin on altıya hem eğlenceli bulmacalarla,
Halbuki ben Sezen Aksu diyecektim.
Güzel, bu sistem iyi. Güzel, bu sistem iyi. Bir sen bir ben.
hem de birbirinden keyifli şarkılarla veda ediyoruz. Suzan Kardeş,
Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Özgün,
Son senle bir sıcak yatak.
Emir
Ne korkuyorsun aşık olmaktan mı söyle?
ve Irmak Ünal yılbaşı akşamı Süper Bulmaca'da.
Ben çocukluğumdan beri duyarım bunu. Özgün.
Hiçbir harf
Ekstra.
Ekstra.
Ben,
Doğru mudur?
Alper Ateş'le Süper Bulmaca yılbaşı akşamı Bloomberg H T'de.